Herkese merhabalar. Bin marketleri 3 Aralık 2021 tarihinde kesin olarak gelecek olan resmi katılımı birlikte inceleyelim. İlk olarak Kütahya Porselen'den 12 kişilik 51 parça oluşan rölyefli ve fileli porselen yemek takımıyla ile başlayacağız. Bu setin fiyatı 479 TL. 4 parça oluşan standlı baharatlığın fiyatı 30 TL. Benanti'den 7 parça oluşan çerez seti gelecek setin fiyatı 30 TL başabaça markasına ait 12 parça oluşan çay setinin fiyatı 36 TL. Oldukça şık bir görünüşe sahip MI çaydanlık setinin fiyatı 159 TL. Chef's Pro markasına ait blender setinin fiyatı 199 TL. Tekrar hatırladığım tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır, kesin olarak gelecektir. Ütü masası da geliyor, fiyatı ise 199 TL. Tereyağlığın fiyatı 13 TL. Kanatlı kurutmalık da var, fiyatı 129 TL. Chefs markasına ait ikili set tavaların fiyatları 55 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan 3 katlı modern ayakkabıların fiyatı 249 TL. Petek kurutmalığının fiyatı 17.50. Hisar Optima'dan granit sağan seti ve tavanın fiyatı 169 TL. Casildo marka 3 katlı tekerlekli kurutmalı. Fiyatı 169 TL. Kumtel marka beyaz renkteki cam üstü set ocağın fiyatı 499 TL. Benante'den 6 parça oluşan porselen çay tabaklarının fiyatları 35 TL. 8 bölmeli çok amaçlı dolap geliyor bu hafta bir marketlere bu ürünün fiyatı 299 TL. Kapakta deterjanlığın fiyatı 13 TL. Farklı renk seçenekleriyle erkek ev terliklerinin fiyatları 30 TL. Erkek el çantalarının fiyatları 30 TL. Versoft marka nakışlı cüzdanların adet fiyatları 10 TL. Fakir Altria elektrikli süpürgenin fiyatı 699 TL. Farklı desen seçenekleriyle kadınlar için Super soft pijama takımlarının fiyatları 75 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadınlar için ev terlikleri geliyor. Fiyatları 25 TL. Mr. Green deterjan hazneli mopların fiyatları 90 TL. Felsof marka çocuk batiklerinin fiyatları 8 TL bu ürünlerde farklı renk seçenekleriyle gelecek. Kadın super soft pantolonların fiyatları 45 TL. Kadın super soft montların fiyatları 70 TL. 80'e 180 santim ebatındaki kaymaz saban yollukların fiyatları ise 80 TL. Farklı desen seçenekleriyle ütü masası kılıflarının her birinin fiyatı 17.50. Kız çocukları için pullu çantalar gelecek fiyatları ise 25 TL. Akordeon mini düzenli içinin fiyatı 8 TL. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik akrilik battaniyelerin fiyatları 60 TL. Soleil markasına ait tek kişilik lastikli penya çarşafların fiyatları 27 TL. Çok amaçlı çantalar geliyor fiyatları 22 TL. Akardiyon Maxi düzenleyicinin fiyatı 10 TL. Termal Mesler gece 40 ile 45 numaralar arasında fiyatı 25 TL. Penti Termal Tight'ların fiyatları 25 TL. Sizden ricamız videomuzu beğenmek, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başucu düzenleyicinin fiyatı 20 TL. Casillo markasına ait bardaklı başucu sürahilerin fiyatları 17.50. Bin parça oluşan yapbozların fiyatları 35 TL. Gerçek harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çocuklar için atkı, eldiven ve bere seti gelecek bu hafta fiyatı 60 TL. Soleil markasına ait çift kişilik lastikli penya çarşafların fiyatları 30 TL. 30x30 -30 cm ebatlı raf düzenleyicisinin fiyatı 15 TL. Pencereli maksa uğurçların fiyatları 13 TL. Schwarz markasına ait kablosuz saç kısa sakal kesme makinesinin fiyatı 70 TL. 12 bölmeli çekmece düzenleyicisinin fiyatı 10 TL. 50 30 cm ebatındaki hurçların fiyatları 9 TL. Altı parça oluşan poşet klipsleri geliyor bu hafta bir marketlere. Bu ürünlerin fiyatları 5.50 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik desenli organların fiyatları 90 TL. Büyük boydaki çok amaçlı kapaklı kutuların fiyatları 30 TL. Erkekler için termal iş takımlıklar geliyor. Fiyatları 70 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendiricinin fiyatı 45 TL. 41 ile 45 numaralar arasındaki erkek yürüyüş ayakkabılarının fiyatları 70 TL. Kadınlar için farklı desen seçenekleriyle kışlık tunik gömlekler gelecek bu hafta bir marketlere bu ürünlerin fiyatları 40 TL. Paşa Bahçeden plastik kapaklı borcam tencerenin fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadınlar için şönel ev çorapları var bu hafta bir marketlerde fiyatı 9.50. Saplı faraşlı fırçaların fiyatları 14 TL. Samoyla X-Large bedenleri arasındaki erkek kışlık gömleklerin fiyatları 40 TL. Dekoratif ağaç çeşitleri geliyor bu hafta bir marketlere fiyatları 20 TL. Schwarz marka kulak burun kıl cihazının fiyatı 25 TL ürün 2 yıl firma garantisi kapsamında. Telefon tutucuların adet fiyatları 2.50 Tek fiyatlı küçük ürünlerin her birinin adet fiyatı 4 TL. Emaye saklama setinin fiyatı 90 TL. Sizler ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Dörtlü çekmece düzenleyicinin fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik akrilik battaniyelerin fiyatları 70 TL. Akordiyon miti düzenleyicinin fiyatı 9 TL. Pencereli mega hurçlar da var bu hafta bir marketlerde fiyatı 16 TL. 8 gözlü ayakkabı hurcunun fiyatı 16 TL. 37 ile 40 numaralardaki kadın gondol terliklerin fiyatları 25 TL. Kadın ve erkekler için polar pijama takımları da var bu hafta fiyatı 60 TL. 30'a 50 cm iğbetindeki figürlü peçeteliğin fiyatı 14 TL. 2 gözlü çekmecenin fiyatı 25 TL. 5 litre otocam suyunun fiyatı 20 TL, yapboz halısının fiyatı 30 TL, oyuncak bebek ve motosikletinin fiyatı 60 TL, Dede marka bebekler için aktivite oyuncakları geliyor, fiyatı 20 TL, 3 litre hacimdeki radyo turtifrizinin fiyatı 35 TL, eğlenceli kutu oyunlarının fiyatları 13 TL. Sevimli Taşıtlar Sesli kitaplarının her birinin adet fiyatı 2 TL. Barbie ve blisterli kek ve pizza setinin fiyatı 27.50 TL. Sevimli oyuncak arabalarının fiyatları 30 TL. Sürtmeli sarı renkteki iş makinelerinin her birinin fiyatı 13 TL. Masa üstü mutfak tamir setinin fiyatı 30 TL. Barbie öğretmen bebeğinin fiyatı 60 TL. Uçar oyuncaktan oyuncak pusetin fiyatı 20 TL. Artcraft kinetik oyun setinin fiyatı 20 TL. Çocuklar için kopartmalı boyama kitaplarının her birinin fiyatı 4 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosuna görüşmek dileğiyle hoşçakalın.